E, diğer soruma geçeyim. Türkiye'de görev yapan yabancı doktorların sağlık sistemi üzerindeki etkileri ve bu doktorların Türkiye'deki sağlık sektörüne entegrasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ayrıca yabancı sağlık çalışanlarının sayıları ile ilgili herhangi bir veriye sahip misiniz?
Elimizde bununla ilgili sondan başlayayım bir veri yok gerçekten. Ama Türk Tabipler Birliği'nin genel görüşü olarak şöyle. Ee, bir iki yönlü bakış açımız var. Özellikle ülkemize gelen e, sağlık emekçileri e, aslında e, yakın komşu ülkelerimizde, başta Suriye, Irak, Afganistan gibi ülkelerde yani zorla yerinden göç ettirmek, ettirilen sağlık emekçileri bu ülkeye geliyor. Son yıllarda Türkiye Cumhuriyetlerden de ciddi bir göç var ülkemizde.
Evet.
Bunu biliyoruz. Bunlar da ülkemizde ucuz iş gücü olarak çalıştırıyorlar. Yani Türkiye'li bir hekimin aldığı ücretle göçmen şekilde gelip bu ülkede çalışan hekimin aldığı ücret değil, aynı değil. Bunu biliyoruz. Sonuç itibariyle şunu söylüyoruz. Mutlaka ve mutlaka bizim ülkemizden de Avrupa ülkesine daha demokratik ülkeler ister istemez hep bir göç olmuştur. Bunun gerekçesi savaştır, ekonomik yoksulluktur. Siyasi nedenlerle insanlar göç ediyor. Bütün göçmenler için bunu söylüyorum. Sonuçta hekimler de bu nedenle göç ediyor. Bizim ülkemize gelen hekimler ya da sağlık çalışanları kendi ülkelerinden daha refah, daha uygun ortamda çalışmak için ülkemize göç ediyorlar. Hangi ülkeden, yani bir ülkeden başka bir ülkeye göç olduğu zaman mutlaka öncelikle e, o ülkede yaygın olarak kullanılan dilleri net olarak e, göçmen hekimlerin de bilmesi gerekiyor. E, artı akreditasyon dediğimiz bir yöntem var. Sonuçta tıbbi bilginin uluslararası kabul eden çekirdek müfredatta kabul görülmüş bir eğitimden geçmeleri gerekiyor. E, şunu net olarak biliyoruz. Avrupa'dan e, tıp eğitimi almış herhangi bir Türkiye'li hekimin Türkiye'ye gelip e, çalışmak istemesi durumunda yeniden Türkiye'de sınava alınıyorlar. Ama e, zorunlu, yerinden zorla göç ettirilen, Suriye'den, Afganistan'dan vesaire gibi memleketlerden gelen göçmen hekimler için bu e, sınav sistemi uygulanmıyor. En azından bizim elimizdeki bilgiler bu.
Evet.
Tabii ki her biri, her şahıs istediği yerde özgürce çalışma ve hak ettiğinin karşılığını almak koşuluna e, çalıştırılabilir ama bunun çeşitli koşullarının sağlanması gerekiyor. O ülkeye ait mutlaka sağlık hizmeti verebilmek için ülkede yaygın kullanılan dilleri net olarak öğrenmeniz gerekiyor. Dilini bilmeniz gerekiyor. Ee, ve dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'nın ve üniversitelerin uyguladığı çekirdek müfredattan geçmesi gerekiyor. Bunları kontrol edip o şekilde e, Yabancı ya da göçmen hekim ve sağlık çalışanlarında Türkiye'de çalıştırılabilir. Bununla ilgili bir beis yok.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum. E, geldiği ülkelerdeki çekirdek müfredat eğitiminin bilip ona göre e, ülkeye eğer eksik varsa onu tamamlayacak şekilde ondan sonra çalışmaya başlamalarını, çalış, çalışmaya başlamaları gerektiğini vurgulamak istiyorum.